Altın Kuş. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde güzelliklerle dolu bir bahçesi olan harika bir sarayda güçlü bir kral yaşarmış. Bu bahçede altın elmalar taşıyan özel bir ağaç bile varmış. Bu ağaç her mevsim birbirinden değerli altın elmalarla dolup taşarmış. Kral bu altın elmaları düzenli olarak saydırırmış. Bir gün elmalar olgunlaştığında bir tanesinin eksik olduğu fark edilmiş. Kral elmaları ertesi gün yeniden saydırmış. Altın elmalar her gece bir tane eksiliyormuş. Kral bu duruma çok sinirlenmiş ve bahçıvanı ağacın altında gece boyunca beklemekle görevlendirmiş. Bahçıvan o gece en büyük oğlunu beklemeye yollamış. Ancak oğlu gece yarısında uyuyakalmış ve sabah kalktığında yine bir elma eksik bulmuş. Sonra ikinci oğlu görevlendirilmiş. Ama o da gece yarısında uykuya dalmış. Ve sabah uyandığında başka bir elmanın daha eksik olduğunu görmüş. En sonunda üçüncü oğlu beklemeyi teklif etmiş. Başta bahçıvan razı olmamış. Çünkü genç adamın başına bir iş gelmesinden endişe ediyormuş. Sonunda kabul etmiş ve bahçıvanın oğlu o gece ağacın yanına gitmiş. Uzanıp beklemeye başlamış. Saat 12'yi vurduğunda havada hafif bir rüzgar sesi duyulmuş. Saf altından yapılmış bir kuş ağaca konmuş. Kuş bir elmayı gagalarken bahçıvanın oğlu hızla ayağa kalkıp kuşa bir ok atmış. Ama ok kuşa zarar vermemiş. Sadece kuşun kuyruğundan altın bir tüy düşmüş ve kuş hemen uçup gitmiş. Altın tüyü sabahleyin krala götürmüşler ve bütün konsey toplanmış. Herkes bu tüyün krallığın bütün zenginliklerinden daha değerli olduğunu kabul etmiş. Ancak kral, "Bir tüy bana yetmez, bütün kuşu istiyorum," demiş.
Kral altın kuşu isteyince önce bahçıvanın en büyük oğlu yola çıkmış. Altın kuşu kolayca bulabileceğine inanmış. Az bir mesafe kat ettikten sonra bir ormana gelmiş ve ormanın kenarında oturan bir tilki görmüş. Okunu çekip tilkiye nişan almış. Fakat tilki, "Beni vurma," demiş. "Sana iyi bir öğüt vereceğim. İşini biliyorum. Altın kuşu bulmak istiyorsun. Akşam bir köye varacaksın. Varınca karşılıklı iki han görmüş olacaksın. Bir tanesi çok hoş ve güzel görünüyormuş. Ama oraya gitmemelisin. Diğerine gitmelisin. O sana fakir ve kötü görünse de orada kalmalısın." Ama oğul kendi kendine, "Bu türlü bir yaratık böyle bir şeyden ne anlar ki?" demiş ve okunu tilkiye fırlatmış. Ok hedefini tutturamamış. Tilki kuyruğunu yukarı kaldırıp ormana kaçmış. Sonra oğul yoluna devam etmiş ve akşam iki hanın bulunduğu köye varmış. Birinde insanlar şarkı söylüyor, dans ediyor ve eğleniyormuş. Diğeri ise kirli ve fakir görünüyormuş. "Büyük aptallık ederim," demiş. "Eğer bu güzel yer yerine o berbat hana girersem." Böylece şık hana girmiş. Rahatça yemek yemiş, içmiş ve hem altın kuşu hem de ülkesini unutmuş. Zaman geçmiş. En büyük oğul geri dönmemiş ve ondan hiç haber alınamamış. İkinci oğul yola çıkmış ve aynı şey ona da olmuş. Tilkiyle karşılaşmış, iyi tavsiyeyi almış ama iki hanın bulunduğu köye vardığında en büyük kardeşi eğlencenin olduğu pencerenin önünde duruyormuş ve kardeşine içeri gelmesini söylemiş. İkinci oğul da dayanamayıp içeri girmiş. Altın kuşu ve ülkesini aynı şekilde unutmuş. Aradan zaman geçmiş. En genç oğul da altın kuşu aramaya karar vermiş. Ormana vardığında yine o tilkiyle karşılaşmış ve tilki tavsiyesini vermiş. Oğlan tilkiye minnettarlık göstermiş. Diğer kardeşleri gibi onu vurmaya kalkmamış. Tilki, "Kuyruğuma otur, daha hızlı ilerlersin," demiş. Oğlan tilkinin kuyruğuna oturmuş. Birlikte öyle hızlı gitmişler ki hızla köye varmışlar.
Köye vardıklarında oğlan tilkinin tavsiyesini dinlemiş ve hiç düşünmeden daha eski olan haneye girmiş ve orada uyumuş. Sabah tilki tekrar gelmiş ve oğlan yola çıkarken onu karşılamış. Doğru ilerle, bir kaleye varacaksın. Kale önünde uyuyan bir grup asker olacak. Onları önemseme. Kaleye gir ve ilerlemeye devam et. Altın kuş ahşap bir kafeste olacak ve yanında güzel bir altın kafes daha göreceksin. Ama sakın kuşu çirkin kafesten alıp güzel kafese koymaya kalkma, demiş. Köşkün önüne vardığında her şey tilkinin dediği gibiymiş. Oğul içeri girmiş ve altın kuşun ahşap kafeste durduğunu görmüş. Sonra böyle zarif bir kuşu ahşap kafese koymanın kötü bir fikir olacağını düşünüp onu altın kafese koymuş. Tam o anda kuş o kadar yüksek bir sesle bağırmış ki tüm askerler uyanmış. Küçük oğlanı yakalamışlar. Sabah mahkeme toplanmış. Eğer rüzgar gibi hızlı koşan altın bir at getirirse kurtulabileceğini ve altın kuşu alabileceğini söylemişler. Rüzgar gibi koşan altın bir at mı? Oğul bunu asla bulamayacağını düşünerek büyük bir üzüntüyle yola çıkmış. Yolda arkadaşı tilki ile karşılaşmış. Tilki, "Bu sefer benim öğütlerimi dinlersen sana yardım edeceğim," demiş. Tilki bizim oğlanı altın atın olduğu ahıra götürmüş. "İçeri gir ama sakın altın ata, altın eğeri takma," demiş. Oğul tamam demiş. Demiş ama nedense ahıra girdiğinde yine tilkinin öğütlerini unutmuş. Altın ata, altın eğeri takmaya kalkınca yine yakalanmış. Ertesi sabah yine mahkemeye getirilip yargılanmış. Ona son bir şans vermişler. Yeterince becerikli davranırsa ve bir prensesle evlenebilirse, işte o zaman hem altın kuşu hem de altın atı alabileceğini söylemişler. Oğul bir kez daha umutsuzluğa kapılsa da prensesi bulma görevinde kararlıymış. Tilkiyi bulmuş ve ondan özür dilemiş. Bundan sonra tavsiyelerine ne olursa olsun uyacağını söylemiş.
Tilki ona güvenmiş. Ona prensese giden yolu göstermiş ve önemli bir öğüt vermiş. Prensesi sakın kaçırma. Kral babasından iste. O sana bir görev verecek. Onu tamamla ve prensesi al, demiş. Oğul saraya vardığında tilkinin öğüdünü dinlemiş. Kralın huzuruna çıkıp kızını istemiş. Kral oğlanın bu özgüvenli tavrından çok etkilenmiş. Ve bunu kabul edebilirim. Ama bakalım yeterince becerikli misin? Demiş. Ve ondan bir gecede sarayın önünü kapatan tepeyi kazarak düzleştirmesini istemiş. Oğul bu zorlu görevi kabul etmiş etmesine. Ama bir gecede koca tepeyi nasıl kazacağını bilemiyormuş. Yine de hemen göreve başlamış. Tüm gün kazmış. Gece olmuş, kazmaya devam etmiş. Tepe bir türlü düzleşmiyormuş. O sırada tilki çıka gelmiş. Benim tavsiyemi dinledin, bana güvendin. Ben de seni yarı yolda bırakmayacağım. İşte sana abilerini getirdim. Şimdi hep birlikte bu tepeyi düzleştirip prensesi, altın atı ve altın kuşu alacağız, demiş. Yine tam da her şey tilkinin dediği gibi olmuş. Hep birlikte tepeyi vakit dolmadan düzleştirmişler. Kral prensese rızasını sormuş. Prenses kabul etmiş ve hep birlikte yola çıkmışlar. Prensesin yardımıyla ölümsüzlüğün ve hızın sembolü olan altın atı bulmuşlar. At yardımıyla altın kuşa ulaşmışlar. Altın kuşu krala götürmüşler. Kral bu duruma çok şaşırmış ve olan biteni anlatmalarını istemiş. Bahçıvanın küçük oğlu krala tüm olan biteni anlatmış. Bu hikayeden çok etkilenen yaşlı kral, "Ülkemi yönetecek senden daha becerikli birini bulamam," demiş ve onu varisi yapmaya karar vermiş. Altın kuşu altın elmalarla dolu ağacın oraya bırakmışlar. Kuş güzelce karnını doyurmuş. Bahçıvan da tüm oğullarına kavuşmanın mutluluğu içindeymiş.
Sarayları krallık için yeni bir dönemin başlangıcını simgeliyormuş. Halk arasında küçük oğlun hikayesi efsaneleşmiş ve tilki oğula yardım ettiği için minnettarlıkla anılmış ve halk arasında tilkinin öğüdü dilden dile dolanmaya başlamış. Ve böylece bahçıvanın küçük oğlu cesareti, kararlılığı ve prensesin yardımıyla ve tabii tilkinin de öğütleriyle bu masalın kahramanı olmuş. Masal mutlulukla son bulmuş ve herkesin içini ısıtmış. Artık herkes biliyormuş ki doğru kararlar ve iyi niyet en zorlu zorlukların üstesinden gelmeye yardımcı olabilirmiş. Ve bu masal da burada bitmiş. Masalı beğendiyseniz ve uyku masalları eşliğinde uykuya dalmak isterseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.